Rüya kırk sekiz Outlet A V M sunar.
Efendim herkese mutlu sabahlar diliyoruz. on dokuz Eylül iki bin yirmi beş günlerden Cuma ve haftanın son gününde gazete haberleri e, programında Ecem'in yerine bugün ben sizlere eşlik edeceğim sevgili izleyiciler. Evet, e, ilk gazetemizle başlıyorum ben hemen sabah programımıza. Akşam gazetesi ilk e, gazete manşetimizdeki yer alan gazetemiz. Efendim millete çöp, başkana Volvo başlığı adı altında bir haberle başlıyoruz. Maaş alamayan işçilerin iş bıraktığı, sokaklarında çöp dağlarının oluştuğu Konak'ta C H P'li başkana aylığı iki yüz yetmiş altı bine makam aracı kiralandı diyor. Şaka gibi bir haberle başladık. Evet, işçiler burada e, pankartları asmışlar. E, yani gıda kartımı istiyorum diyeni mi ararsınız? Onun haricinde maaşımı istiyorum diyeni mi ararsınız? Onun haricinde belediye işçisi ödenmeyen maaşlar için eylem yaptı e, gibi başlıklarla e, yani ne kadar yakışmış, ne kadar güzel olmuş açıkçası Konak gibi böyle medeni e, bir ilçeye, İzmir'in göz bebeğine bu hareket yakışmamış. Hani medeni derken siz anlayın artık durumun ne demek istediğimi. Efendim zulüm bir gecede bitti diyor. Bartolomos'un zulüm yapılıyor sözü Amerika Rum Ortodoks Başpiskoposluğu'nun sitesindeki açıklamada sıkıntı olarak değiştirildi. Yani zulüm kelimesini alıyorlar, yerine sıkıntı olarak değiştirildiği zaman zulüm bir gecede bitmiş oluyor. Yani normalde biten bir şey kesinlikle yok. Her zamanki gibi zulümünü yapmak isteyenler yapmaya devam ediyorlar. Eş katili yazara müebbet. İstanbul'da eski eşini boğazından bıçaklayarak öldüren yazar Funda Demirci'ye kasten öldürmeden ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi diyor. Artık ona uzun süre yazılar yazabileceği bir ortamda sağlandı diyebiliriz arkadaşlar. Biz bu coğrafyada ev sahibiyiz. Başkan Erdoğan Türkiye'ye kimsenin tarih dersi veremeyeceğini belirterek biz bu coğrafyanın misafiriyiz. E, misafiri değil ev sahibiyiz dedi diyor. E, bir ziyaret gerçekleştirmişti e, Erdoğan'a Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas. Ankara'da bir arada oldular. Yani bir arada bu toplantı gerçekleştirdiler ve sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu açıklamayı yaptı. Efendim Bahçeli T R Ç ittifakı önerdi. M H P lideri Bahçeli A B D-İsrail koalisyonuna karşı aklı diplomasiye, coğrafi şartlara ve yeni yüzyılın stratejik ortamına en uygun seçenek Türkiye, Rusya, Çin ittifakının inşa edilmesidir demiş. Mantıklı, yani Devlet Bahçeli'nin <clears throat> söylemiş olduğu bu e, sözün arkasında durmak gerekli olduğunu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Efendim Avrupa'da kabus gecesi aslında güzel de başladı Galatasaray. sekizinci dakikada Yunus Akgün'ün e, golüyle bir sıfırda öne geçti. Daha sonrasında ise tabii maçı takip etmeyi e, bırakmak zorunda kaldık. Dün gece de Muğla'da inanılmaz yangınlar, kazalar, ne ararsanız vardı. Ee, daha sonrasında ise e, tekrar eve dönüş yaptığımızda maçın artık son dakikalarında nedense çok farklı bir tabloyla karşılaştık. Toparlayacaktır diye düşünüyoruz. Efendim yüz on iki tacizini psikolog bitirdi. Siirt'te yüz on iki acil çağrı, çağrı merkezini altı ayda yaklaşık üç bin kez gereksiz yere arayan Z I isimli şahıs cezalara rağmen aramaları bıkmadı. Aramalara bıkmadı. Sonunda Aile Bakanlığı'na bağlı psikososyal ekipleri Z I ile evinde görüştü. İkna olan genç aramalarına son verdi. Yani <laughs> gülelim mi, ağlayalım mı, ne diyeceğimizi bilemediğimiz haberlerden bir tanesiydi. Efendim geçiyoruz artık Aydınlık Gazetesi. Ee, başlığımız Çare Türkiye, Rusya, Çin İttifakı. Biraz önce okumuştuk zaten. Onun haricinde Doğu Akdeniz'de Türkiye-Mısır tatbikatı on üç yıl sonra bir ilk gerçekleşmiş. Çok e, detaylı girmeyeceğim bu habere sevgili izleyiciler. Haricinde Washington'da Heybeliada mesaisi diyor. Fener Rum Kilisesi Başpapazı e, A B D'ye gitti, Türkiye'yi şikayet etti. Hristiyan zulüm gördüğünü iddia eden Barhomes, Heybeliada'da da Ruhban Okulu'nun açılmasını istedi. A B D'li yetkililer de hükümetten bu konuda Türkiye'ye baskı yapmasını talep etti. Var mı başka isteğin? Papaz efendi diyelim. Üzerinde de fazla durmayalım. Hem e, buradan e, A B D'ye gidiyorsun. Fener Rum Kilisesi'nin başpapazı olarak Türkiye'yi şikayet ediyorsun. Ardından Hristiyanlar zulüm gördüğünü iddia ediyorsun. Peki Filistin'de, Gazze'de çocuklar açlıktan yemek yemeden ölüyor. Onunla ilgili herhangi bir girişimde bulundun mu? Kendine papaz. Neyse devam ediyoruz. Türkiye düşmanları komisyonda nefret saçtı diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında kurulan Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun on birinci toplantısı dün yapıldı. Toplantıda Hüdapar'a yakın İslami Tebliğ Tedris İlim Hareketi E, Adamları Derneği, Medrese Alimleri Vakfı'na, Atatürk'e, Cumhuriyet'e ve ulus devlete nefret kusan sunumları gerginlik yarattı. Yani artık e, bazı şeyleri anlamanın zamanı gelmedi mi? Yani bu ülkenin değerleriyle, bir ülkenin kendisine e, emanet edilmiş bazı o isimlerle artık uğraşmayın. Yani böyle bir şey yok. Bu sadece Atatürk için geçerli olan veya Atatürk'ün e, kapsayan bir cümle değil. Yani bugün Peygamber Efendimiz'e de e, bazı kesimler e, atıflarda bulunuyor, kelimelerde kullanılıyor, sinkaflı cümleler kullanıyor. E, yani bunları artık bir tarafa bırakmanın zamanı gelmedi mi demeden de geçemiyoruz. Yani geçmişte hesabı olmayan, bitmeyen bir yapımız var. Efendim Hürriyet Gazetesi ile devam ediyoruz. Netanyahu kuyruk acısı çekiyor. Evet, e, Filistin lideri Ankara'daydı ve böyle bir açıklama gerçekleştirmiş. Tabi bu lafı söyleyen kim? Tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Efendim altmış kilometrede kilometre ötede eğlence. İsrail askerleri Gazze'de soykırım vahşeti sürdürürken sadece altmış kilometre uzaklıktaki Tel Aviv'de plajlar ve gece kulüpleri e, eğlenen insanlarla dolu. Üstelik İsrailler Gazze'de çocukların öldüğüne inanmıyor. Evet, doğru. Yani bu resimdeki çocuklar, Hürriyet Gazetesi'nin başlığındaki çocuklar e, kukla veyahut da Pinokyo. Yani ne denir ki, başka söylenecek söz yok. Çok fazla üstünde durmadan devam etmek istiyorum. Gergin geçirdiğimiz günlerden bir tanesi. Efendim Diyanet'te yeni dönem. İstanbul Müftüsü Profesör Doktor Safi Arpaguş Diyanet İşleri Başkanlığı'na atandı. Yeni başkan tasavvuf tarihi ve tasavvuf kurumları konusunda uzman bir isim. Arpaguş iki bin yirmi üçte vefatının seksen beşinci yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına dua etmesiyle dikkat çekmişti. İşte anlatmak istediğimiz aslında bu. Yani bu ülkenin değerleri vardır ve bu ülkenin değerlerine kesim olarak seversiniz, sevmezsiniz. Yani herkes herkesi sevecek diye bir şey yok. Ama bir toplum bir değere sahip çıkıyorsa konuşmalar, cümleler kesinlikle gerilimin artmaması üzerine olmalı diye düşünüyorum. Evet, alımında üye iş yerlerine yüzde üç virgül elli altı post komisyonunun oranı uygulanıyordu. Merkez Bankası bu iki kartlı ayrıştırma kararı aldı. Banka kartında uygulanan azami komisyon oranını yüzde bir nokta sıfır dörde düşürdü. Güzel bir haber. İnşallah daha da devamı gelecektir. Farklı alternatifler de çıkacaktır. Efendim e, devam ediyoruz. Şimdi sıradaki gazetemize geçmek istiyorum ben. Sıradaki gazetemiz Karar Gazetesi. Bizde hamaset, onlarda eylem. Gazze'de yaşananlar karşısında Müslüman başkentler yirmi dört aydır içi boş hamaset yaparken Güney Afrika hükümeti Netanyahu Hemen tekrar geliyorum oraya. Netanyahu soykırımcı olarak sanık sandalyesine oturttu. Evet. Yani olması gerekeni yapmış ama tabii temsili bir e, mahkeme. İspanya ve ise Tel Aviv yaptırım uyguladığı askeri anlaşmaları iptal etti. İsrail'in olduğu hiçbir organizasyonda olmayacaklarını deklare ederek diğer ülkelere de aynı tavrı alma çağrısı yaptı. Yani düşünün İspanya'yla e, bu e, yani mantıken düşündüğünüz zaman İsrail'in bu çıkışı yapmak, bu işte cesur olmak, e, kendinizi e, cesur hissetmek veyahut da e, bu şekilde bir tavır sergilemek aslında çok da zor değil. Ve aynı zamanda İspanya iki bin yirmi dörtte Avrupa Futbol Şampiyonu olmuştu biliyorsunuz. Ve İspanya e, diyor ki İsrail varsa biz kupada yokuz. Aynı zamanda böyle bir açıklama da yapmış sevgili izleyiciler. Şehit ve gazileri kimse incitemez. Cumhurbaşkanı Erdoğan şehit ve gazi yakınlarını kamu kurumlarına yerleştirmesi töreninde şehitlerin hatırasını, gazilerin gönlünü incitecek en ufak bir söze, beyana, tavra, fiile zerre tahammül göstermeyeceklerini belirtmiş sevgili izleyiciler. Efendim devam ediyoruz. Pushkin'in hayat yolculuğu perdede. Evet, bu haberde bakalım. Vizyonda bu hafta Rus edebiyatının ölümsüz yazarı Alexander Sergeyevich'in Pushkin yaşamının sinemaya uyarlandığı Şair Pushkin filmi öne çıkıyor diyorlar. Sinema severlere de ayrıyeten buradan duyurmak istiyoruz. Kartalkaya için idare mahkemesinde karar. Bakanlık yetkililerini yargı yolu açıldı. Evet. Ankara yedi ve yirmi yedinci İdare Mahkemeleri yetmiş sekiz kişinin öldüğü Kartalkaya'daki Grand Kartal Oteli'nde yaşanan yangın faciasına ilişkin önemli bir karara imza attı. Mahkemeler faciada sorumluluğun olduğu iddia edilen İçişleri ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yetkilileri hakkında soruşturma izni verilmesi talebini reddeden bakanlık kararlarını iptal etti. Böylece bakanlık yetkililerinin yargılanmasının da yolu açıldı. Evet, yani bizim istediğimiz, beklediğimizde zaten yani kim burada sorumluysa en baştan, yani en e, dipten diyelim ona biz, en yukarıya doğru eşit şartlarda sorumluluğu e, gereğince sorumluluğu kadar ceza alması. Yani bu kesinlikle kaçınılmaz ve adaletli olacak durumlardan bir tanesi sevgili T V kırk sekiz izleyicileri.
Efendim, iktidarın rakipleriyle sandıkta mertçe yarışma niyeti yok. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı İmamoğlu, Bayrampaşa Belediyesi'ne yönelik operasyon sonrası mesaj paylaştı. Bu iktidarın rakipleriyle sandıkta mertçe yarışma niyeti yok çağrısında ve mesajında bulunmuş. Süreç komisyonunda domuz bağı gerginliği. Evet, biraz önce Hüdapar ve temsilcilerinin işte e, konuşmuş olduğu ve tabii ki değerimiz dediğimiz, değerlerimiz dediğimiz ince noktalara haddini aşan açıklamalar yaptığı ve bu açıklamalar sonucunda da ortamın gerildiğinden bahsetmiştik. Aynı zamanda yani bu konuşmanın geçmiş olduğu alanın adı da Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu arkadaşlar. Yani iyi ki ismi böyle. Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Korkusuz gazetesine geçiyoruz. Öğretmenler işsiz, derse imam giriyor. Öğretmenlik okullarından mezun yüz binlerce genç atanamadıkları için kasiyerlik yapıyor. İnşaatlarda çalışıyor. Okullarda derslere ise ücretli öğretmen adı altında imamlar giriyor diyor. Bu haber kesinlikle biraz daha detaylandırılmalı diye düşünüyorum. Türkiye'de sekiz yüz bin aşkın öğretmenlik mezunu genç atama bekliyor. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı bunları atamak yerine açtığı ücretli öğretmenlerle kapatmaya çalışıyor. Bu kapsamda lise mezunları bile ücretli öğretmen olarak görevlendirilmeye başlandı diyor haberimizde. Sevgili izleyiciler, sınıf öğretmeni yapılanların başında ilahiyat mezunları geliyor demiş. Bunu yazan kim? Firuze Şenavcı, Korkusuz Gazetesi yazarlarından. Ve e, özellikle Güneydoğu'da çok sayıda imam sınıf öğretmeni olarak okullarda derslere girmeye başladı. İmamların en çok öğretmen yapıldığı bölge ise Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi olarak öne çıktığını belirtmiş. Burada da bir düzenleme olması gerekli diye düşünüyoruz. Efendim, bebek katilinin meclise davet edilmesi her Türk gibi benim de kanıma dokundu diyor. Emekli albay, hemen ismini sizlere söylüyorum sevgili izleyiciler, Orkun Özeller. P K K açılımını eleştirdiği için tutuklanan emekli albay Orkun Özeller, bebek katiline kurucu önder denilmesi, sanki tüm Kürt kökenli vatandaşlarımızın lideriymiş gibi gösterilmesi her Türk evladı gibi benim de kanıma dokundu, canımı yaktı diyor. Haklı mı? Bence de kendisine hak vermemek elde değil diye düşürüyoruz, düşünüyoruz sevgili izleyiciler. Efendim, çakmak gazı faciası ikiz kardeşleri ayırdı.
Otomobilin içinde kokladıkları tüp ellerinde patladı. Sivas'ta iki kardeş, üç arkadaş iddiaya göre otomobilin içinde çakmak gazı koklamak istedi. Bu sırada gaz tüpü patladı. Ağır yaralanan Emre Üzen, on yedi yaşındaki evladımız hastanede maalesef hayatını kaybetti. Efendim, kansere karşı ıspanak, ee, hemen böyle bir uyarı e, logosu hazırlamışlar. Kesinlikle biz de tavsiye ediyoruz sevgili izleyiciler. Bakanlık yetkililerine yargılama yolu. Evet, bu Kartalkaya'daki yetmiş sekiz kişinin vefatı ile ilgili haber. Bir önceki gazetemizde zaten okumuştuk sevgili izleyiciler. Sudan çıktıktan sonra ölmelerini izlemiş. Evet, yani biz bu kadar hangi zaman vicdansız olduk? Ne kadar zamanda böyle bir duygularımızı kaybettik? Açıkçası bunu araştırmak, bir gün böyle masaya yatırmak istiyoruz. Eşini ve oğlunu öldürdüğü öne sürülen doktorla ilgili tanık ifadesi kan dondurdu. Doktor cezaevinde de intihara kalkıştı. Yok öyle sana kolay ölüm yok. Öyle kolay ölüm yok. Ölüm kurtuluş bazen. Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Perperişan'a erişim engeli. Evet, Mabel Matiz'in e, bir şarkısı var. Mabel Matiz'in Perperişan adlı yeni şarkısına maalesef erişim engeli talep edildi. Dinlemediğim bir şarkı ama açıkçası e, merak ettik şimdi. Muhakkak e, bir sözlerinde herhalde e, dokunan veyahut da farklı düşüncelere yol açan cümleler vardır. Oradan rejiden de sevgili Kaan <laughs> eliyle neler var diyor, neler diyor. E, sende var mı şarkı? Tamam. Programdan sonra dinleyelim bakalım. Efendim e, daha sonrasında ise e, tabii şarkı engeli kapatılınca da bizim insanlarımızda aslında şöyle bir şey de var. Şimdi o şarkıyı erişim engeli geldi ya, biz daha da çok onu dinlemek isteyeceğiz. Aslında hani belki dinlemeyen benim gibi birçok milyonlarca insan vardır. Şimdi onlar da dinlemek isteyecekler. Bazen böyle ters tepki de yapabiliyor sevgili T V kırk sekiz izleyicileri. Efendim bakıyorum Korkusuz Gazetesi'nde sizler için e, okuyabileceğim başka bir şey var mı? Kantinde en ucuz tost doksan liraya çıktı. Bu haber önemli. Okul kantinlerinde en ucuz tost doksan lira. E, açma ise e, yirmi beş lira oldu. Öğrenciler ve veliler fiyatlardan, kantinciler ise maliyetlerden şikayetçi. Evet, e, özellikle okulların açılmasıyla e, bir de çalışan ebeveynler olunca çocuklar doğal olarak okulda, kantinde e, bu ihtiyaçlarını, sabah kahvaltısı, öğle yemeklerini karşılamak istiyor. Fiyatlar da tabii ki cep yakar pozisyona geldiği için e, hem tüketici hem de satıcı bu durumda bayağı bir durumdan şikayetçi, müzdarip sevgili T V kırk sekiz izleyicileri.
Efendim devam ediyoruz Milliyet Gazetesi ile. Milliyet Gazetesi'nin başlığı, ana başlığı Akdeniz'de Türkiye rüzgarı. Türkiye ile Mısır on üç yıl sonra ilk kez savaş gemileriyle hava unsurlarının katılacağı ortak tatbikatı icra edecek. İki ülke arasında deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşması imzalanmasına yönelik görüşmelerde hız kazandı diyor. Efendim bu toprakların ev sahibiyiz. Bu haberimizi zaten okumuştuk. Ee, C H P lideri vekilleri kampa alacak. Evet. Bu haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partili e, takipçilerimiz için. Kurultay iptal davasının ertelenmesiyle büyük ölçüde rahatlayan C H P, Pazar günü olağanüstü kurultay yapacak. Sonbahar e, olağan kurultay ile tamamlayacak olan C H P bu sürecin partideki birlik ve beraberliği pekiştireceği ifade edilirken Genel Başkan Özel'in yeni yasama yılının başında da milletvekillerini kampa alması bekleniyor diyor sevgili izleyiciler. Efendim e, Kudüs düşerse Ankara düşer başlığı var. Bu başlıkta da bakalım kim bu konuşmayı gerçekleştirmiş? M H P lideri Devlet Bahçeli. Gazze'de süregelen insani felaketle tahammül kalmamıştır. Kudüs düşerse Ankara düşer. İsrail Başbakanı'nın ilk kez kıblemiz Kudüs ile ilgili tahakkümcü ifadeleri Cumhurbaşkanımızı hedef alan sözleri ayağımızın altındadır açıklamasını yaptı diyor Milliyet gazetesinde. Efendim Musa benzetildi. Haberi okumak istiyorum. A B D Başkanı Trump ile eşi e, Melania'nın onuruna İngiltere Kralı Charles Windsor Kalesi'nin de e, aralarında e, kalesinde Windsor Kalesi'nde yemek verdi. Melania Trump'a yemekte modacı Carolina Herrera'nın imzasını taşıyan sarı bir elbise giydi. First Lady elbisesinin rengi ve şekli nedeniyle sosyal medyada iri sağlam bir muza <laughs> evet iri sağlam bir muza benzediği iddiası e, yapıldı diyor sevgili izleyiciler. Efendim rüyadan kabusa yine Galatasaray ile ilgili bu haberi okumuştuk. Teknofest'te büyük ilgi. Sevgili izleyiciler, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest İstanbul Atatürk Havalimanı'nda ikinci gününde ziyaretçi akınına uğradı diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Teknofest'e katılacağını açıklayarak tüm vatandaşlarımı davet ediyorum dedi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar Demirören Medya standını da ziyaret etti diyor sevgili izleyiciler. Efendim e, burada yine size aktarabileceğim e, Milliyet Gazetesi'nde farklı bir haber yok. Mahmut Abbas e, Beştepe'de haberini falan zaten okumuştuk.
Posta gazetesiyle devam ediyoruz. Sonrasında bir gazetemiz daha olacak. Ardından da kapanışı gerçekleştireceğim. Efendim, yaşayan ölü. Evet, Trabzon'da üç çocuk annesi Sibel Kuşdil sağlık raporu almak için bir hafta önce gittiği aile hekiminde yedi yıldır ölü olduğunu öğrendi. Buyurun. <laughs> Hayatının şokunu yaşayan genç anne sağlık müdürlüğüne gitti. Sen iki bin on sekizde bir devlet hastanesinde ölmüşsün yanıtını aldı. Şimdi ne yapacağını kara kara düşünüyor sevgili izleyiciler Sibel Kuşdil. Yani doğal olarak hem ilk önce bir şok, ardından da e, doğal olarak ne yapılması, nereden başlaması gerektiğinin de bilim, <laughs> yani bilmekte bayağı bir zorlanacağımız haberlerden bir tanesi. Efendim, racing, rating buysa Eşref Tek, Kanal D'nin fenomen dizisi Eşref Rüya yeni sezonun ilk bölümüyle hem reytinglere hem sanal medyaya damgasını vurdu. Tüm kişiler A B ve yirmi artı A B C bir kategorilerinde açık ara farkla günün en çok izlenen yapımı oldu diyor sevgili izleyiciler. Ee, ilk sezonunu zirvede kapatıp ikinci sezonuna yine zirvede merhaba diyen Eşref Rüya için sanal medya rating buysa Eşref Tek diyor. Tabii ki oyuncu kalitesi aynı zamanda konu içeriği de zaten biraz böyle ilgi alanımıza girdiği için e, doğal olarak yani takip edilmemesi içten bile değil. Zaten e, dizi oynarken böyle kanal değiştirdiğinizde hani kısa bir süre iki saniye bile denk geldiğinizde kendisini izlettirecek bir e, şekilde e, tasarlanmış bir dizi. Türkiye o sahneyi konuşuyor diyor. Kanal D'nin fenomen dizisi Arka Sokaklar'ın yeni sezonunun ilk bölümünde damga vuran atlayış sahnesinin ayrıntıları ortaya çıktı. İki gün süren çekimler için özel tasarlanmış dev bir platform kuruldu. Her anı milimetrik hesaplanan çekimde rüzgarın hızı, güneşin doğuş zamanı ve tüm güvenlik protokolleri özenle planlandı diyor sevgili izleyiciler Posta gazetesinde. Efendim, Sıla enerjisi. Bakalım neymiş Sıla enerjisi? Şarkıcı Sıla Gençoğlu konserden konsere koşuyor. üç Eylül'de Gönen'de, on ikisinde Adana'da, on üçte Hatay Arsuz'da. Bu arada Hatay Arsuz'a selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Ben de orada askerlik yapmıştım. Dünyanın en güzel yaşanılacak yerlerinden bir tanesidir. Her kesimden insanın birbirine saygı duyduğu muhteşem sahiliyle Arsuz'a selam olsun. Şimdi Arsuz'la ilgili çok konuşmak gerekecek ama konumuz Arsuz değil. Arsuz'a buradan selamlarımızı yolluyoruz. Sahneye çıkan e, Sıla bugün de Kocaeli Derince'deymiş. Sıla severlere de buradan e, duyurulur sevgili T V kırk sekiz izleyicileri. Efendim, Diyanet İşleri'nde Arpagus dönemi, bu haberimizi sizlerle bir önceki gazetelerimizde paylaşmıştık. Burak Deniz beraat etti. Evet, bu haberi okumak istiyorum. Oyuncu Nilperi Şahinkaya iki bin yirmi ikide meslektaşı Burak Deniz'in Adana'da bir mekanda kendisine sevgilisi Emre Yusufiye ve arkadaşı Necmi Deniz'e sözlü ve fiziksel saldırıda bulunduğunu belirterek dava açmıştı. Bu davada mahkemeye delil yetersizliği gerekçesiyle Burak Deniz'in beraatine karar verdi. Nilperi Şahinkaya'nın karara itiraz edeceği öğrenildi diyor sevgili izleyiciler. Efendim devam ediyoruz. Paraya yaşlılıkta daha çok ihtiyacınız olacak demiş e, gazetede. Gelecek planlaması nasıl yapılmalı, hangi yaşta hangi yatırım araçları tercih edilmeli gibi açıklamalarda Posta Gazetesi'nin beşinci sayfasında. Efendim son gazetemize geçiyoruz. Türkiye Gazetesi ile devam ediyoruz. Cebimizde bile İsrail casusu var. Evet, önemli bir haber. Katil Netanyahu'nun e, elinizdeki telefonlar İsrail, İsrail'e ait sözü siber güvenlikçiler yorumladı. Ucuz yazılımla devletlerin yatak odasına kadar girdiler. Zamanı gelince kullanacaklar. Yerleş, e, yerlilik şart e, diyor tabii ki burada uzmanlar. E, doğal olarak evet, hani bazen dikkat ediyoruz biz de telefonlarımızda özellikle e, hani bir cümle konuşuyoruz, işte ben örnek veriyorum A telefonu almak istiyorum diyorsunuz veyahut da işte e, farklı bir ürün almak istiyorsunuz. Hemen o ürünün e, internet kullanmaya başladığınızda tanıtımını yapan reklamlar çıkıyor karşınıza. Onlardan bahsediyorlar. Tabii bunun daha detaylı boyutu nedir? Açıkçası bilmiyoruz, bilemiyoruz. Bize kimse ders veremez. Erdoğan Kudüs bizim şehrimiz diyen katil Netanyahu'ya Osmanlı tarihini hatırlatarak rest çekti. Bitti, bu kadar basit. Yani evet, aslında bir geri dönüş olması gerekiyorsa, hani bizler batılılaşmaktan bahsediyoruz ya sürekli. Evet, batılılaşalım. Bunda kesinlikle bir şeyimiz yok. Modern bir ülke olalım. Ama bunun yolu sadece bizim işte kıyafetlerimizden geçmiyor. Yaşadığımız hayatlardan geçmiyor. İşte e, günlük e, maceralardan geçmiyor. Günübirlik maceralardan da geçmiyor. Yani e, bizim bazen geriye dönüş yapmamız gerekli, kimliğimizi hatırlamamız gerekli ki işte böyle katil toplasanız bir avuç e, insanın ülkede, dünyada neler yapabildiğine dur diyebilmemiz için bazen bir tarihe bakmak gerekli olduğunu düşünüyorum sevgili T V kırk sekiz izleyicileri. <coughs> Evet, devam ediyoruz. Kaan gün sayıyor diyor haberde. beş nesil savaş jetimiz Kaan'ı uçuracak yerli motor görücüye çıkmış. Sevgili izleyiciler, Aslan kötü başladı. Bu haberi zaten paylaşmıştık. Düğünlerde gümüş takı dönemi başladı. Evet, sekiz aydır yüzde altmış beşlik getiri. Gümüşü de yastık altına soktu. Evet, bu yani artık o diyelim, yani yapacak bir şey yok. Ee, bizler en yüksek para birimi olan iki yüz T L ile artık en yakınlarımızı mı e, mutlu etmeye çalışacağız artık. Veyahut da ona göre hazırlığımızı baştan yapmamız gerekiyor diye düşünüyoruz sevgili izleyiciler. Evet, e, sevgili T V kırk sekiz izleyicileri, sabah haberlerimizin sonuna geldik. Eğer ki bir terslik olmazsa akşam on sekizde ana haber bülteninde de ben sizlerle birlikte olacağım. Gün içerisinde T V kırk sekiz e, hesaplarından ayrılmayın çünkü Milas'ta, Muğla'da ve bölgemizde son dakika gelişmeleriyle bizler yine sahada olacağız ve sizler için önemli olan tüm detayları yine hesaplarımızda ve haber e, sitemizde son dakika olarak görebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Akşam haberlerinde saat on sekizde görüşünceye dek güzel bir cuma günü diliyoruz. Hepinize mutlu, güzel bir e, gün diliyoruz sevgili izleyiciler.
Rüya kırk sekiz Outlet A V M sundu.